Alkışlar Sayın Rıfat Balta için efendim. Geçen sefer de birinci sırada yarışmıştı ve 9200 puana rahat ulaşmıştı.
Evet.
Süreyi kullanmakta biraz sıkıntı yaşamıştınız hocam. Şimdi başlar başlamaz moralinizi bozmak istemiyorum ama bu sefer daha dikkatli olalım.
Evet, doğru.
O süre son 4 soruya 6 soruya girdiğimizde elimizde böyle bir dakika halinde ışıl ışıl parlarsa siz o 9200'ü 9800'e bile taşırsınız. Bugünkü soruların biraz daha ağır olmasına rağmen. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Şampiyonların şampiyonunu arıyoruz. Hafta finalindeyiz. Bu da Rıfat Bey'in ilk sorusudur. Kolay soru. Gastronomide yemek, bilişimde komut ve seçenek listesi.
Menü.
Her ikisinde de liste ve 400 puan kazandırdı Rıfat Bey'e. Buyurun efendim. İkinci soruda da aynı hızı bekliyorum. Diyor ki istemeyerek nedir?
Hata. Hata.
Ve bilmeyerek yapılan yanlışa hata deriz. Ne güzel olur. Şimdi bu biraz uğraştırır. Dikkat. Zor bir şey değil aslına bakarsanız. Hepimizin dağarcığında olan, yaygın kullanılan bir kelime. Fakat ne zaman ben bu kelimeyi sordum, illaki harf alındı. Dur bakalım. Belki de o alışkanlığı sizinle kıracağız. Üçüncü soru. Doğrusu. Doğrusunu istersen esasen. Bu anlamlarda kullanılan bir zarf. Doğrusu, doğrusunu istersen esasen.
Aslında gibi bir şey ama sığmıyor.
Aslında gibi bir şey, evet.
Öyle ki. Öyle ki zaten sığmıyor.
Mesela bana bir tane şundan verir misin? Ya gerek yok, gerek yok. Aslında bende var.
Zaten.
Olur mu?
Olur.
Ne güzel olur Rıfat Bey. Bravo, tebrik ederim. Dediğim gibi illaki harf aldıran bir soruydu bu. Güzel atlattınız. Pratik zekanıza kurban. Buyurun geçiyorum 5 harfli cevapların sonuncusuna. Kolay taşınabilen bir top türü. Top derken silah olanı.
Gülle.
Nokta nokta topu diye de anılır bu. Mesela sahra topu der gibi.
Ha, obüs değil, o topu fırlatır.
Kolay taşınabilen bir top türü. Mesela sahra topu da öyledir. Kolay taşınabilir.
Havan.
Havan topu daha kolay taşınabilir. Gayet güzel. Gayet güzel. Hadi gelsin 6 harfli cevaplar. Siz Yeşilçam filmlerini seviyorsunuz.
Evet, severim.
Değil mi? O zaman o eski şarkıları falan da seviyorsunuzdur hocam.
E. Yani. E.
Dur bakalım şu 6 harfli rahat çıkacak mı? Efendim Türk müziğindeki ritimsiz tek çalgılık doğaçlama. Yani bir çalgının mesela kemanın yaptığı, kendi başına yaptığı doğaçlama.
Resital gibi bir şey.
Bravo. Resital gibi bir şey ama Türk müziğinde, klasik Türk müziğinde. Bir de resital tek başına ayrı bir dinletidir.
Evet.
Bu genellikle şarkının ön bölümünde olur. Böyle bir keman nokta noktası.
Bir kanun nokta nokta.
Virtüöz, virtüöz gibi bir şey. O çalan gidiyor.
Şöyle doğu kökenli bir şey arayalım biz. Klasik Türk müziği diyoruz. Keman nokta noktası, kanun nokta.
Dinleti.
Arapça kökenli bir kelime arıyoruz. Gelin bir harf alalım.
Ben bir harf alayım.
Aldık bir harf. Heh, T harfiyle başlıyor. Kemanın şarkıdan önce tek başına yaptığı o doğaçlama. Kemancının.
Bir harf daha alayım.
Alalım mı? Peki aldık bir tane daha.
Alalım.
Başka anlamlarda da kullanılıyor bu kelime. Mesela bölme işlemi var ya, onun eski dildeki adı.
Yok. Tefsir. Değil, olmaz.
Olmaz. Olmaz. Bölme. Bölme, paylaştırma.
Taksir değil.
A gayret.
Taksim. Taksim olur.
Taksim olur mu? Taksim 400 puan değerinde. Biraz garip tonladım, kusura bakmayın. <laughs> Hemen geçiyorum yeni soruya. Hissedar. Bu sözcüğün Türkçe kökenli karşılığı nedir Rıfat Beyciğim?
Paydaş olur.
Olur mu? Ne güzel olur, 600 puan kazandı. Şimdi bir durup nefes alıyorum.
Tamam.
Çünkü aynı şey oluyor. Yine çok güzel yarışıyorsunuz ama süreden golü yemek üzeresiniz. Yarısına gelemedik. 1 dakika 20 saniye kaldı. Bunu yapan da Taksim'dir. Tamam mı?
Evet, evet.
Artık bir daha herhangi bir soruda böyle Taksim'deki gibi beklemeyeceğiz. Alacağız harfimizi, basacağız, 30 saniye içerisinde cevabı vereceğiz.
Tamam.
Bir de şöyle bir durum var. Hafta finalidir diye rahat ettik. Bugün her birinize iki tane soruyu, arka arka gelecek iki tane soruyu birbiriyle benzer kelimelerden seçtik. 7 harfliler öyle kelimeler. İlkine bakalım. Biraz naftalinli. Yaklaşık olarak değerlendirmeye, oranlamaya göre aşağı yukarı anlamında bir söz.
Nazaran gibi bir şey.
O oranlama da bu aşağı yukarı. Değerlendiriyorum.
Bir harf alayım.
Saat kaç gibi gelirsin? Aşağı yukarı 4 gibi gelirim.
Tahminen. Tahminen. Ama
Tahminen mi? Süre gidiyor Rıfat Bey.
tahmini. Tahmini.
Tahmini 600 puan geliyor.
Tahmini.
Süre konusunda dert yaşıyoruz diye anlattım.
Tamam. Evet.
Ben bunu anlatırken 1 dakika 20 saniyeniz vardı. Bir soruya cevap verdik. <laughs> 52 saniye kaldı.
O.
Yapmayın böyle. Şimdi tıpkı tahminiye benzer bir kelime çıkacak karşınıza.
Tamam.
Tıpkı onun gibi bir ek almış sonuna. Hani tahminen mi tahmini mi diye düşünmüştük ya.
Hı hı. Evet.
Bu sefer düşünmeyelim, aynı ek var sonunda. Buyur. Tahmini, aşağı yukarı, yaklaşık anlamlarında Arapça kökenli bir sözcük.
Bir harf alayım, bilmeye çalışayım.
Aldık bir harf. Tahmini gibi bir kelime arıyoruz.
Takribi.
Nedir?
Takribi.
Takribi. Gayet güzel. Tamam. Elimizde 6 tane sorumuz var. 37 saniyede cevap verirsek 6'sına birden, bir de harf almazsak 9400 puanla kucaklaşırız. Buyurun gelsin. Haydi Rıfat Bey, güveniyorum size. Mecazi anlamda belli bir yerin dışına itilmek, uzaklaştırılmak oradan.
Ötelenmek, uzaklaşmak, yabancılaşmak,
Tek kelime ama ötelenmek değil. Bu bir ceza olarak kullanılırmış eskiden. Artık yok bildiğim kadarıyla. Yani yaşadığı yerin dışına itilmek.
kovulmak.
Kovulmak değil de eskiden ceza olarak verilir.
Bir harf alayım ben bunu.
Aldık bir harf. 10 saniye, 9 saniye, 8 saniye durdurduk.
Belli bir yerin dışına itilmek.
Hı hı. Yaşadığı yerden mesela sürülme.
Sürülmek.
Yetişecek mi? 8 saniye kaldı.
Elimizden geleni yapalım.
O zaman elinizden gelen şu olmalı.
Evet.
Soruyu gördünüz, tokatı indireceksiniz.
Evet. Tokat indirmek.
Buyurun efendim. İki kelimedir. Şöyle sorulur. İki kelime. Bir şeyin başlıca noktalarını özetleyerek yazmak. İki kelime.
Betimlemek gibi değil. İki kelime.
Hı hı. Bir şeyin başlıca noktalarını, unutulmaması gereken noktalarını özetleyerek yazmak. Konuyla ilgili küçük not almak.
Not almak. Not almak.
Gayet güzel. Ha gayret. Bunlar çok kolay sorular. Gerçekten yani affetmeyeceğiniz sorular bunlar. Buyurun bakalım. Ayırdına varmak, seçmek ve sezmek. O ayırdı tabii ki. Seçmek ve sezmek.
Algılamak.
Hayır. Hayır. İki kelime sözcük dizisi fark ettiğiniz üzere.
İki kelime.
Sözcük dizisi iki kelime. Ayırdına varmak, o ayırdın, iki şey arasındaki o ayırdın
Evet. Fark etmek.
nedir?
Fark etmek.
İşte odur. Son 3 soru. Elde kaldı 4 saniye.
4 saniye.
9 harfli cevapların sonuncusudur ve batı kökenli bir kelimedir efendim. Gelsin. Işıldak da derler. Daha doğrusu ışıldak da denen ışık kaynakları içinde kullanılırmış. Hiç duymadım ben. Kaynak böyle diyor. Türlü yansıtım aygıtları için kullanılan ortak sözcüktür ama. Bir yere ışık yoluyla bir şey yansıtmak için kullanılan aygıtların ortak adıdır.
Ortak sözcük. Işıldak.
Batı kökenli.
Ha, batı kökenli.
Bir de ışıldak orada yazıyor zaten. Aman ha!
Batı kökenli.
Aman ha!
Reflektör.
Reflektör gibi bir kelime işte. Ama reflektör yansıtır. Bunun kendi ışığı var. Kendi ışığı var bunun. Ne tutuyorum?
Işık tutuyorum.
İşte onun ismi ne? O tuttuğum ışığın.
Project.
Projektör.
İşte korktuğum şey başıma geldi. <laughs> Az süremiz kaldı.
Benim de.
O az süre telaşa neden oldu.
Evet.
Telaş da hata yapmamıza sebebiyet verdi. 5500'deyiz şu anda. 7500 yapabilecek durumdayız. Ondan vazgeçmeyelim. Haydi Rıfat Bey. Bir şaka veya palavradaki doğru hakikat olarak kabul edilen bölüm. Her şakada bir vardır.
Gerçek payı.
1000 puan değerindedir. Bu da son sorudur, son cevaptır efendim. Bir davranışı alışkanlık durumuna getirmek. İki kelime, iki kelime.
Huy edinmek.
Nedir?
Huy edinmek.
Huy edinmek. Gayet güzel. Biraz moralinizi bozayım mı? Şu projektörde takılmasaydınız efendim, bunun üzerine 1800 puan daha ekleyecektik, biliyor musunuz?
Evet, gayet iyi gitmiştim.
Çok güzel yarışmıştınız. İşte süre konusunda bir sıkıntımız var. Bugün onu çözeriz diye bakıyordum. Çözemedik galiba. Ama belli olmaz. Bu 7500 sizi hafta şampiyonu yaparsa tur finalinde elimden çekeceğiniz var. <laughs> Bir de kocaman alkış isterim. Çok güzel yarıştılar.
Sağ olun.
Tebrik ederim.